Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir DBD videosuyla sizlerle beraber arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi katili istediğinizi ya da fikri, konsepti, ne istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Onu çekebilirim. Bugünkü konseptimiz Michael'la arkadaşlar, görüyorsunuz iki tane kırmızı yerden aldım. Bunları az sonra tanıtacağım. İlk avantajlarla başlayalım. İlk avantajımız biten bir jeneratörün 16 metre yakındaki kurbanlar 5 saniye açığa çıkacak. Son jeneratör bittiği zaman da bütün kurbanlar 10 saniye açığa çıkacak. Klostrofobi var. Bir jeneratör tamir edildiği zaman 32 metre çevresindeki tüm pencereler, atlama noktaları 30 saniye kurbanlar tarafından kullanılamaz hale gelecek. Amansız var. Ana silahımızla yaptığımız başarısız saldırı ardından %30 daha hızlı toparlanacağız. Korku tellalı var. Jeneratörü tamir eden kurbanlara körlük ve bitkin durum etkisi uygulanacak. Ve bununla yani jeni bıraktıkları zaman da 5 saniye daha devam edecek. Şimdi geldik ana videonun konusunun olduğu yere. Kokulu saç demeti var arkadaşlar. Bu özellik bizim karanlık benlik üçümüzü sınırsızlık sağlıyor. Ama 2'den 3'e geçmek için kötülük miktarını 200 arttırıyor. Bayağı fazla cidden. Ve Judith'in mezar taşı var. Karanlık benlik 3'te öldürme yeteneği açıyor. 2'den 3'e %200 arttırıyor. Yani bunların ikisi %400 arttıracak. Neredeyse bütün kurbanları stoklamamız gerekecek yani. Ama sonucunda güzel bir şekilde yenebileceğiz. Bu ikisini almayı seçtim. O zaman hadi bakalım oyuna geçelim. Ana yuvasındayız. Stoklayalım şöyle. M, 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 M. Oo, güzel aldık, güzel. Burada başka biri yok mu ya? Hemen şundan bir ikinci levele geçelim. Şimdi arkadaşlar %400 kötülük miktarı diyor. Abi nasıl killer çeki direkt düşürürsün anlamıyorum ki ya. Bu arada onu emdik. Bitti o. Evet, devam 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 devam. Çok iyi, çok iyi. Oh. Ver oğlum birazcık daha ver lan. Ver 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 ver. Abi ne kadar yavaş ilerliyor. Oha, hepsi de buradaymış. Nasılsın güzellik? Gel senle geçelim istersen 3. levele. Balans at, balans mı attı o ne lan öyle? Tamam, 99 arkadaşlar.
Devirsin. Ben öldüreceğim bu arada. Yani uzaktan vurmayacağım direkt. Keseceğim onu. Gel gel kaçma. Ya nasıl ya? Takıldım. Ya yeter lan. Allah Allah. Yok. Aha öldürdük. Vallahi öldürdük. Hiçbir şey yok burada. Aha. İlk killimizi David'den aldık. Daha derine. Sok. Güzel. At bakayım bunu kenara. Şimdi sıra diğerlerinde. Bak orada nasıl izliyorlar. Ama öldüreceğim diye var ya. Vurmadım ha. Gel lan artık yeter. Yeter. Abi. Amansız amansız amansız. Amansızın gücü. Sapla. Şöyle bir tane daha sok. Çok iyi. At bunu kenara. <laughs> 2. Gelsinler ya, neredeler? Tamam. Seni de yerde öldürürüz oğlum bak. O soldaki kuru kafayı görmek için bunu yerde öldürürüm yani. Hiç, hiç sorun değil. O soldaki kuru kafayı göreceğim abi ben. Hani o 4 tane kuru kafa olacak yani orada. Ölme vaktinde geldi bence senin Felix. Lan gel, tutamıyorum. Tuttum. Al bakayım. Al bakayım şunu. Hadi bakayım. 3 tane. Öldürdük arkadaşlar. Şimdi sıradakine gidiyoruz. Abi şaka mı bu? Ya cidden nasıl kaçtı ya? Abi nasıl kaçtı? Cidden hiç beklemiyordum kaçacağını. <laughs> Rank bile alamadık. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Yani öldürdük. Baksana Maytabı falan varmış. Fazla da bir şeyleri yokmuş. Daha fazla bunun gibi konseptleri istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara hangi konsept istediğinizi, hangi fikir istediğinizi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.